Değişim zamanının son konu, konu ve markasıyla devam edelim. Çok önemli bir konu. Ee, aslında e, dünya varlığımızı sürdürülebilirliği için çok kıymetli bir konu konuşacağız. Arıları konuşacağız, balı konuşacağız tabii. Balparmak C E O'su Ali Bozer bizlerle birlikte. Ali Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sevda Hanım.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Ee, önümdeki notlara bakıyorum. Orada e, en önemli e, bilgilerden bir tanesi soframıza gelen her üç gıdadan biri arılar sayesinde üretiliyor diyor. Yarın Dünya Biyoçeşitlilik Günü. E, biz e, insanlığın tarihi üç yüz bin yıl önce e, ama arıların yüz milyon yıldır dünyada olduğunu biliyoruz. E, sizden dinleyelim mi önemini, kıymetini? Sonrasında e, diğer başlıklarımıza devam edeceğiz. Buyurun.
Tabii ki. Öncelikle teşekkür ediyorum nazik davetiniz için. Efendim, arılar bizler için, yani insanlar için çok daha öncesinde çalışmaya başlamış ve bu ekosistemi insanın yaşayabileceği bir ortama hazırlamış diyebiliriz. Ee, arıların her üç gıdadan bir tanesi arılara borçluyuz diyoruz. Aslında insanın tükettiği toplam gıdanın yüzde doksanı seksen iki bitki türünden oluşuyor. Ve bu seksen iki bitki türünün altmış üçü arılar sayesinde var. Yani arılar yoksa aslında gıda yok diyebiliriz. Biyoçeşitliliği sağlayan faktör arıların tozlanması, döllenmesi, o süreçler önemli ve arılara borçluyuz aslına bakarsanız bu zengin ee, gıda çeşitliliğini.
Şimdi Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Türkiye Arıcılık Haritası'nda iki bin yirmi üç verilerine baktığımız zaman bu veriler güncellendi ve Türkiye bal üretiminde dünyada ikinci sıraya yerleşti. E, zaten jeopolitik konumumuz olarak, endemik bitkilerimiz olarak çok kıymetli bir coğrafyada yaşıyoruz. Bu, bu, bu tarafta da aslında çok kıymetli. E, bizim bal çeşitliliğimiz de çok. E, tabii coğrafi işaretli ballarımız da çok. E, hatta siz burada detaylandırmışsınız, diyorsunuz ki bir deprem ülkesi, özellikle deprem çantalarımızda en önemli gıdalardan bir tanesi bal. E, Bu kadar bal çeşitliliği varken, coğrafi olarak bu kadar kıymetli de bir e, taraftayken e, nasıl değerlendirmek gerekir? Arıcılığı anlatalım, arıcılık sektöründeki problemleri anlatalım. E, arı varlığımız ne durumda? E, bal kalitemiz ne durumda? Yurt dışında en çok işte çam balını konuşuyoruz. En çok ihraç ettiğimiz e, bal çeşitlerinden bir tanesi çam balı. E, biz ürettiğimiz kadar ya da yeteri kadar bal üretiyor muyuz? Ürettiğimiz balı ne kadar tüketiyoruz? E, yurt içinde biraz bu başlıkları konuşalım mı sektöre dair?
Peki, isterseniz bir makro bir resimden önce bu tarafa doğru getireyim. Dünyaya baktığınız zaman aslında içinde bulunduğumuz sektör hızlı tüketim malları sektörü. Global cirosuna bakarsanız iki trilyon dolar. Bu iki trilyon dolarlık pazarın yüzde yirmisi tütün ve alkol, onu düşün. yüzde on beşi deterjan kozmetik, onu düşün. yüzde altmış beşi tamamen gıdadan oluşuyor. yüzde altmış beş toplam resimde iki trilyon dolarlık pazarın yüzde altmış beşi gıda dedim. Bu gıdanın içinde bal kategorisinin payı yedi milyar dolar. Dünyadaki büyüklüğü yedi milyar dolar. bir nokta sekiz milyon ton Bütün dünyada toplamda üretilen bal miktarı, o üretiminde bizim hesabımıza göre altmış bin tonu Türkiye tarafından üretiliyor. otuz binin ambalajlı, otuz binin tonunun ambalajsız olduğunu değerlendirebiliriz. Şimdi evet, bu bizim için aslında çok önemli. Dünyada ikinci sıradayız. Fakat e, kovan başına verim dediğiniz zaman verimde çok düşüyoruz. Verimi arttırmamız gerekiyor. Yani dünyada bizim balımızın daha fazla söz sahibi olması lazım. Çok zengin bir coğrafyada yaşıyoruz değil mi Sevda Hanım? Yani Anadolu'da yaşıyoruz. Anadolu'nun bu çok çeşitli ve zengin biyoçeşitliliğinden bahsediyoruz. Endemik bitki türlerinden bahsediyoruz. Ve bu zenginliği dünyaya pazarlayabiliyor olmamız lazım. Bunun için destinasyon pazarlaması çok önemli. Dolayısıyla işaretleme anlamına geliyor. Çam balımızın önemini bütün dünyaya tanıtabiliriz. Aslına bakarsanız en büyük ihtiyacımız hep katma değerli üretim diyoruz. Katma değerli ihracat diyoruz. Katma değerli ihracata bizi götürebilecek bir tane faktör var. O da aslında yani Me Too yapmadan, aynısını yapmadan, farklılaşarak, inovasyonla ve destinasyon pazarlaması işaretleme yaparak bu Anadolu coğrafyasının en zengin ürünlerini dünyaya tanıtabiliriz. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Bunu yaparsak arıcılık gelişecektir. Sadece bu boyutuyla da bakmayalım. E, aynı zamanda bu arı ve arı ürünleri dediğimiz ürünler balın yanı sıra propolis, polen gibi katma, arı sütü gibi katma değerli ürünler var. Bunlarla beraber gelişebilir. Bunu geliştirebilmenin yolu da arıcılığı cazip bir meslek haline getirmek. Ve arıcılığın, arıcıların, arıcıların bu işi dünya standartlarında bilinçli, en iyi teknoloji ve en iyi eğitimlerle desteklenerek bunu yapması için onları teşvik etmek gerekiyor. Tabii ki olmazsa olmazı bu işin kadınlar. Kadınlar çok önemli. Kadının, kadının gerçekten partisipasyonunun, katılımının daha çok olduğu her alanda verimliliğin arttığını görüyoruz. Bu bir kovanda da öyle. Orada da kraliçe arının önemini biliyoruz. Ama arıcılığa geldiğiniz zaman aslında sorunlarımız tarımdan çok farklı değil. Biz bugün tarımda ne konuşuyoruz? Diyoruz ki bizim çiftçi nüfusumuz yaşlanıyor. Gençler için de bu işin cazip olması lazım. Tarım ve arıcılık tamamen birbiriyle entegre ve bütün olarak değerlendirebiliriz. Dolayısıyla bu anlamda kadın arıcıların ve genç arıcıların mesleğe teşvik edilmesi, onlar için bu mesleğin değerli olması, kamuoyunda değerli olarak algılanması çok önemli. Bunu geliştirmemiz lazım. Orada da önemli bariyerler var.
Aslında Ali Bey, son iki başlığınıza baktığımız zaman Balparmak markasının da önemi, ehemmiyeti burada ortaya çıkıyor. Aslında oradaki satışları da biraz konuşacağız. Ondan sonrası için de e, sizin ürünlerinizi tabii e, biliyoruz. E, bu ürünlerin de e, oradaki katma değerini biliyoruz. Yani orada yapmış olduğunuz inovatif ürünleri, e, işte e, daha e, Nasıl e, doğru tabir mi? Daha işte çantamıza atıp her yerde kullanabileceğimiz daha küçük, e, daha kullanımı kolay e, ürünler geliştirdiğini biliyoruz.
Aynen.
E, sadece arı ve e, baldan bahsetmek de e, çok e, sığ kalacaktır burada. Balparmak dediğimiz zaman az önce bahsettiğiniz işte arı sütünden, poleninden e, birçok ürün var. Birçok e, arının yapmış olduğu birçok ürün var. Siz bunları da çok iyi değerlendiriyorsunuz bu tarafta. İşin kadın istihdamı tarafına, çiftçilik tarafına geldiğimiz, tarım tarafına geldiğimiz zaman e, burada da yine Balparmak olarak müthiş eğitimleriniz var. E, sahadasınız yani sadece işin teknoloji tarafında da değilsiniz, e, üretim tarafında da değilsiniz. Sahada da biliyorsunuz bu işi. E, konuşalım mı? Yani bir tarafta tabii e, arıcılıkta şimdi geleneksel yöntemleri de bir tarafa bırakmak lazım. Çünkü iklim zorluyor bizi. E, e, iklim koşulları sor, e, zorluyor. E, bilinçsiz tarım uygulamaları da bizi zorlamış oluyor. E, dolayısıyla az önce tozlaşmadan, polenden bahsettiniz. E, orada kullanılan yanlış sulama, işte gübreleme, kullanılan tarım ilaçları dolayısıyla arılar üzerinden, bu tozlaşma üzerinden bala da yansımış oluyor. E, burada yapmış olduğunuz yeni çalışmalar neler? E, onları dinlemek istiyoruz Balparmak olarak.
Şimdi e, gıdanın ve tarımın stratejik önemini bütün dünya pandemide öğrendi. Yani bu, bu sadece bir beslenme e, sektörü değil aslına bakarsanız. Stratejik önemi olan bir sektör. Doğal ürünlere yönelik ciddi bir eğilim var. İnsanlar daha doğal ürün tüketmek istiyor. Biraz daha proses edilmemiş, doğal olduğu gibi haliyle tüketmek istiyor. Bal da bunların başında geliyor bu tip alanların. Şimdi biz özellikle bal kategorisinde hane penetrasyonuna bakarsak bir nokta iki kiloluk bir bal tüketimi var bir hanede. Şimdi öbür taraftan arı ürünlerine baktığınız zaman propolis dediğimiz şey mucizevi bir şey aslına bakarsanız. Zira arının kovanını bütün yabancı unsurlardan koruduğu, kendisinin sıvadığı ma- madde propolis. Arının yarattığı ve sıvadığı madde. Yetişkinler için ve çocuklar için bu propolisli boğaz spreyini kullandığınız zaman maskeyi kullanmanıza gerek yok. Uçağa binin, iki saat nereye gidiyorsanız gidin. dört saat gidiyorsanız dört fıs sıkın. Dolayısıyla e, aslında inovasyon biraz da Ar-Ge'de yatıyor. Ar-Ge çok önemli bir yer teşkil ediyor bu kategoride. Biz bütün bu araştırmaları Balparmak Kampüsü'nün içindeki araştırma geliştirme merkezimizde e, yetkinliği çok gelişmiş akademik arkadaşlarımızla beraber yapıyoruz ve e, şüphesiz çok sayıda testten sonra bunları tüketicilere sunuyoruz. Onların kullanımına açıyoruz. E, doğru gıda ürünleri ve bileşenleri bir araya getirip bunu tüketiciye sunmakta geçiyor. Diğer taraftan önemli bir e, misyonumuz da E, farklı ambalaj formatlarıyla, farklı ürün formatlarıyla tüketicinin kolayca tüketebilmesini sağlamak ki katla balla dediğimiz aslında tüketicinin kolayca her yerde kullanabileceği bir formatta şekerin yerine enerji veren ba- balı kullanmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Onlar çok e, kıymetli ve özel. E, birebir de kullandığım için de <laughs> söylemek istiyorum. Az önce söylediniz, dediniz ki Bal, Balparmak Kampüsü. Buradaki Ar Ge çalışmalarınız, inovatif çalışmalarınız ben yine sektörden de takip ediyorum. Oraya çok büyük yatırımlar var. E, işi e, bilim adamlarıyla, bilim insanlarıyla, e, bilimle birleştirmeniz arı tarafını çok kıymetli. E, belki daha orada e, öğretilmemiş, aslında bizim geleneksel yöntemlerden e, büyük bir öğretimiz var arıcılık tarafında, bal tarafında ama e, daha belki e, ulaşılmamış, keşfedilmemiş de birçok da özelliği var kim bilir. E, bunun için de çok büyük e, emek sarf ediyorsunuz. Orada da çok büyük çalışmalarınız var. Bu tarafı da biliyoruz. Peki arı varlığını konuşalım mı? Onu da geçmek istemiyorum.
Tabii.
Bu arı varlığının korunması için sizin birebir çiftçilerle çalıştığınız bir taraf var mı?
Şöyle bizim e, iki bin on sekiz yılında kurmuş olduğumuz Balparmak Arıcılık Akademisi var. Bu akademide her yıl iki yüzü aşkın arıcıya en modern şekilde, en doğru şekilde arıcılık mesleğinin nasıl yapılmasına yönelik onları eğitiyoruz ve bilinçlendiriyoruz, bilgi sahibi haline getiriyoruz. Burada da kadın ve genç arıcıları önceliyoruz aslına bakarsanız.
İlgi nasıl? Yani az önce bahsettiniz, araya giriyorum ama.
Abi müthiş bir talep ve müthiş bir ilgi var aslına bakarsanız. Bizim bundan çok daha fazlasını yapmamız gerekiyor. Biz bunu bir e, misyon olarak görüyoruz. Yani arıcılığın gelişimine katkı vermeyi e, şirketimizin bir misyonu olarak görüyoruz. Bu bağlamda Muğla'da, Ula'da e, bir bizim orada bir alanımız var, bir eğitim verdiğimiz bir fasilitemiz var. O fasilitede e, düzenli olarak her yıl bu eğitimleri gerçekleştiriyoruz. Ama o da yetmez Sevda Hanım. Artık biliyorsunuz online inanılmaz gelişti. Dolayısıyla e-öğrenme metodları üzerinden bunu daha da fazla geniş kitlelere yaymak istiyoruz. Ve bunu bir mümkünse bir ticari modül de haline getirmek istiyoruz. Yani önemli olan arıcıyı sadece bilinçlendirmek ve bilgilendirmek değil. Gerçekten arıcının bu işi yaptığı zaman hak ettiği, İngilizce tabirle fair parayı da kazanabiliyor olması lazım. Onu kazanabilmesi için iyi bir rekolte elde edilebilmesi lazım. O iyi bir rekolte elde edilebilmesi bütünsel bir tarım stratejisine bağlı, uygulamasına bağlı ve tabii ki arıların korunmasına bağlı. Yani bu anlamda aslında çok önemli riskler var. Arı popülasyonunun korunmasına ilişkin riskler var. Ee, yeri gelmişken onu da belki dile getirmekte fayda var.
Buyurun.
Arı popülasyonunu geliştirmek biyoçeşitliliğin gelişmesine katkı sağladığı gibi aynı zamanda da rekoltenin artmasına yol açıyor. Şimdi rekolteyi arttırabilmek için dolayısıyla arı popülasyonunun önündeki bütün tehditleri kaldırmak lazım. Bir arının neye ihtiyacı var? Bir arı Toplamda on bir futbol sahası mesafesinde bir alanda dolaşıyor. on bir, bir futbol sahası yedi buçuk kilometre kare toplasanız işte yaklaşık seksen kilometre karelik bir alandan bahsediyoruz. Bu uçuşunu gerçekleşmesi ve bu tozlaşmayı gerçekleşmesi ve polen aramasını yapması için neye ihtiyacı var? Suya ihtiyacı var. Peki suyu nerede bulacak? Temiz su kaynağında bulacak. Eğer siz su kaynaklarını kirletirseniz, arının su aldığı yerlerdeki kaynaklar kirli olursa dolayısıyla bu arının popülasyonunu olumsuz etkiler. Öbür taraftan eğer siz gerek böcek ilaçlamasında gerekse zirai ilaçlamada bilinçsiz bir ilaçlama yaparsanız, dolayısıyla haddinden fazla bir miktarda ilaçlarsanız tarım alanlarını, o zaman tabii ki arının besleneceği polenleri de etkilemiş olursunuz ve dolayısıyla arı sağlığına bu olumsuz etki eder. Biz tarımda ne konuşuyoruz? Ee, vahşi sulamayı konuşuyoruz. Çok kritik çünkü su kaynaklarımızı olumsuz kullanıyoruz. Peki tarımdan çıkıp arıcılığa gelirsem burada neyi konuşmamız gerekiyor? Oradaki vahşi sulamanın buradaki karşılığı da vahşi ilaçlama aslına bakarsanız çok bilinçli, ölçülü bir şekilde ilaç kullanmamız lazım. Doğal ilaçları kullanmamız lazım ve arı popülasyonuna olumsuz etki etmeyecek e, e, ilaçları tercih ediyor olmamız lazım.
Çok kıymetli, çok da kısa bir vaktimiz. Tabii e, sektörü, arıcılığı, balı konuşmak için çok kısıtlı bir vaktimiz vardı ama çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Çok kıymetliydi. Kolaylıklar diliyoruz. Çok meşakkatli bir iş, ailecek yapılan bir iş. Gezer arıcıları biliyoruz. E, dağ dağ, ova ova geziyorlar.
Sevda Hanım, son bir şey söyleyeyim mi?
Son bir cümle lütfen.
Şimdi çok meşakkatli bir iş ve gerçekten burada arıcıların hakkının korunması lazım.
Evet.
Hakkının korunması için de taklit ve tağşişle olan mücadele en önemli konu.
Evet.
Bir arıcı Nisan'da başlıyor, Ekim'e kadar geziyor. Narenciye ile başlıyor ve en son çamda bitiriyor. İnanılmaz bir trafik. Bütün hayatı yollarda geçiyor ve en sonunda elde ettiği mahsulü tam satacakken karşısında bal olmayan sahte bir balı gördüğü zaman o arıcının bütün motivasyonunu öldürürüz.
Evet.
Bizim bunları engellememiz lazım. Bu sadece Türkiye için değil, Türk balının ihracatının önündeki de en önemli bariyer. Türk balının hak ettiği değeri bulması için buna çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Çok kıymetliydi. Çok teşekkür ediyoruz Ali Bey. Tekrar bekliyoruz konuk almak için sizlere.
Teşekkür ederim Sevda Hanım. Her zaman saygılar.
Kolaylıklar diliyoruz. Balparmak C E O'su Ali, Ali Bozer bizlerle birlikteydi. Kıymetli bilgilerini aktardı. Arıcılık ve e, bal sektörüne dair bizlerle. Değişim zamanının sonuna geldik. Mutlu bir gün diliyorum.